Bence diğer videoda ben gebereceğim.
Bekleyin.
Ben kazanacağım bu sefer.
Çocuklar ilk bitirene cipsi kazanacak. üç dediğim zaman başlıyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
bir, iki, üç.
O benimki düştü. O benimki de düştü. Arkadaşlar benimki düştüm arkadaşlar.
Arkadaşlar inanın ki ben kazanayım.
Hoppala ama ben seni geçtim, sen ne zamandır? Oy benimki durdu. Benimki durdu, ben kazanacağım. Aa, kazandım arkadaşlar
Ya ben kazan.
Davut kazandı Damla.
demiştim. Demiştim arkadaşlar videoda kazanacağım diye, ödülümü alayım.
Bu oyunda ben kazanacaktım.
Arkadaşlar cipsimi aldım. Ben şimdi ödülümü.
Şimdi gitti.
Hadi. Arkadaşlar ben bunu
Damla, başka bir videoyla yine ikiniz yarışacaksınız, tamam mı?
Evet. Diğer videoda da tamam.
Tamam, söz, başka bir video daha hazırlayacağım. Tamam.
Bye bye.
Ama biz biz oyun oynarken sen